Abi inşallah bir şeyler buluruz ya. Buraya mı gelmişti Porsche? Onu alırdım işte.
Kutuyu komple ben boşalttım zaten değerlilere. Çektim aldım. O gün çok çocuk gelmişti dedim.
Ha, biz ne yapacağız? Dedim ya. Aa var burada bak. Yeni koli var burada. Bak şu fena değilmiş bu arada, bunu sevdim. Aa itfaiye mi bu? Polis var. Tamam, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün pompacı oluyoruz bir günlüğüne. He değil mi abi? Sesli çalışıyor ya. Lan kedi. Ne yapıyorsun orada? Hoş geldiniz. Bu videoda şok marketlerde Hot Wheels avına çıkıyoruz. Evet, nereden çıktı bu şok marketler diyebilirsiniz. Ee, Facebook'ta vesaire gördüm. Bazı şoklara gelmiş abi. Biliyorsunuz bu birazcık market işi, birazcık sıkıntı. Kimi erken açıyor, kimi geç açıyor.
Sıkıntı kardeşim ya.
Kimi gününde açıyor, anlayamıyoruz o yüzden. Arkadaşlarımla şok marketlerde bulmuş bir şeyler. Ben de bir bakayım dedim. İnşallah bir şeyler bulabiliriz biz de. Dün sadece bir alışveriş yapmaya gitmiştim şoka. Sordum, haftaya gelecek dedi. Ama işte sana, sana haftaya geliyor, öbürü hemen açmış oluyor. O yüzden bilemiyoruz nereye ne olmuş. O yüzden gidip bakacağız şimdi hepsine. Abi inşallah bir şeyler buluruz ya.
Hayır.
Bu ara... Aa saatim... <laughs> Hayır, saatim kalmış ya. Şöyle göstereyim. Bugün yirmi Ekim Pazartesi ve saat dokuzu üç geçiyor. Şoklarda yeni açıldı. üç dakika önce açıldı. Av videoların devamı için mutlaka beğeni atmayı unutmayın lütfen. Av videolarını sevdiğinizi biliyorum. Ben de o yüzden çekmeye devam ediyorum. Vay be. Bu YouTube'da geldiğim ilk şok olabilir. Şu an tam hatırlamıyorum ama şoklarda Hot Wheels avı diye bir serim vardı biliyorsunuz. Seri derken yine av videosu yani, ama kırmızı A T V'liydim. Burada genelde kasanın arkasında oluyor da bir oraya bakalım. Abi saati nasıl unuturum ya? Abi Hot Wheels arabalardan geldi mi?
Maalesef.
Tamam. Ne zaman gelir biliyor musunuz?
Ya nadir geliyor. Her zaman gelmiyor.
Hmm. Tamam, teşekkürler. Abi katalogda kataloglara bakmadım gerçi de katalogda kaç gösteriyor acaba ya? Nadir geliyor dedi. Allah Allah. Bu arada marş motorunda sıkıntı var galiba, böyle cazur cuzur sesler yapıyor. Şimdi oradakine baktım. Ben şu ileride bir tane daha var, ona bakmıştım zaten, bakmaya gerek yok. Onun ilerisinde var ama ileri gitmeden önce buradan mavi duraktan gidelim bence. Neyse bir rota yapacağız bakalım. Oo, ne trafiği bu ya böyle sabah sabah. Okul iş falan herhalde. Saat dokuz gerçi ama. Şu ileride bir şok daha var, ona bakalım. Hava soğukmuş bu arada, ben sivite çıktım ama mont istiyor. Kral ortadan gitme be. Evet, bugün Sakarya trafiğine hiçbir şey demeyeceğim. Bak sinyali verdi işte, ne zaman veriyor görüyorsunuz değil mi? Bugün Sakarya trafiğine tek kelime laf etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü düzelmiyor bir şey söylediğiniz zaman. Artık ben bıraktım bunu. Hatta ben de kurallara uymamaya başlayacağım artık bu gidişle. Kafama göre gideceğim anasını. Bütün yollar benim.
Bak görüyor musun taksici? Abi her videoda bir taksici bir olay yapmasın ya, değil mi? <laughs> Ayıcığa bakın ya, benden büyük ha. Bak normal bir insan burada durması gerekiyor. Çünkü şuradan geçişin olma neyse ya.
Anam çıldıracağım.
Burası şok sağda mıydı solda mıydı? İleride soldaydı, yukarıda. Aynen. Kolay gelsin. E, Hot Wheels arabalardan geldi mi?
Maalesef bize gel.
Tamam. Ne zaman geliyor biliyor musunuz?
Ya genel olarak diğer mağazalarda vardı.
Hmm.
Ara ara gidiyor onlar ama reklamlarında belki şey oluyor ya satışları ama bizim mağazaya hiç gelmedi.
Ha. Tamam, teşekkür ederim.
Ya bir Adatıp'ın oraya bakın.
Hı hı.
Tehlike mağazası var. Bir de Migros'un arkasında şok var.
Tamam, oradan geliyorum zaten.
Ama bir Adatıp'a bakın.
Ne?
Belki orada var.
Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim.
O zaman gidelim Ada Tıp'ın oraya. Belki vardır. Aa gerçi Ada Tıp'ın oradaki de büyük bir şok. Belki olabilir ha. Aynen. Arkadaşlar tekrardan bir stüdyo turu yapmayı düşünüyorum. Bu sefer oda turu olarak paylaşacağım. Çünkü stüdyo turu deyince izlenmedi. Çünkü insanlar anlamadı ne olduğunu. Oda turu şeklinde bir video gelsin mi yorumlara yazın. Ve odama, yani stüdyoma akvaryum kurdum. Onu da göstereyim size. Çok güzel oldu. İstiyorsanız yorumlara yazarsınız abi. Evet. Bu şok büyük bir şok. Bir de bak burada şey var galiba. Bu Migros'larda oluyor ya şey. Sola sinyal ne zaman verdim ben ya? Ee, içeride fırın mırın, kafe mafe bir şeyler oluyor ya. Onlardan var galiba burada. Ana içeride şey çalıyor. Şimşek McQueen'deki şarkı çalıyor. <laughs> Telif gelmesin ya. Şimşek. Aa. Lan benim şey çalıyormuş.
Senin kafanı
Alarm çalıyormuş. Dedim ne? Aa var burada bak. Yeni koli var burada. Cone Shaker var, bunu alalım. Şunu alacağım abi. Dün buldum almadım ama hoşuma gitti bakın. Batman'in bir botu bin dokuz yüz altmış altı Batbot diyor. Bunu aldım abi. Bunu aldık Abbas.
Bunu aldık Abbas.
Şimdi şu var. Pontiac Firebird. Al abi. Geçen Migros avında şey oldu ya böyle işte bunu alıyorum bunu alıyorum dedim ya. Şey yazmış millet sanki ağaçtan elma topluyor.
Konuş artık.
Evet başka ne bakalım. Başka yok aslında ama bunlar nasıl var abi ya? Şurada şeyler var. Yollar. Yolla şu anlık işimiz yok ama ileride biraz daha param <laughs> olursa, daha büyük bir YouTuber olursam şey yapacağım. Büyük otoparklardan alacağım Hot Wheels'ın. İşte nereye koyacağım onu? Stüdyoya koyamam. Odama odama koymam lazım. Ama alacağım yani. Onlardan çok istiyorum. Bir on bin lira kadar para lazım.
Aynen abi.
Kimse var mı? Bir soralım ya. Merhaba. Bu arabalardan başka var mı acaba? Bildiğiniz.
Hepsi sepette oluyor. Kalmamış olabilir.
Ha, anladım, tamamdır. Kolay gelsin. İyi günler. Teddy açık mı? Teddy açık değildir de şu Migros'a bakalım mı arkadaşlar? Şunu şöyle... Abi A T V çamura bak. Neyse. Şu Teddy dedim, Migros'a bakalım o zaman. Dursun burada. Teddy kaçta açılıyor? Açık olsa bakardık aslında ya. on. Saat kaç? Saatim yok, hayır. kırk beş dakika <laughs> bekleyemem arkadaşlar. Migros açıktır herhalde. Bu sekiz buçukta falan açıyor. Biz geçen videoda buraya geldik mi ya? Gelmedik ha. Aynen. Gelmiş olalım o zaman. Evet, gözümün ucuyla gördüm. Ve maalesef hiçbir şey yok. Şu bu arada dioramalarda falan iyi kullanılır ha böyle. Motoru da boyayacaksın aslında. Kolay gelsin. Şu Hot Wheels'lardan sadece oradakiler mi var? Hot Wheels arabalardan.
Arabalarda. Sadece oradakiler.
O musun? Ne iş yapıyorsun? Ne iş mesleği?
Tamam, teşekkürler. Bu arada koleksiyonerler aşırı fazla çoğalmış arkadaşlar. Geçen şoka sorarken dedi ki ne çok kişi sordu ya dedi. Dedim evet abi, benim suçum, ben YouTuber'ım. <laughs> Ha, burada da var işte.
Anlıyorum.
Bak şu Lamborghini şey var hatta. Aa, çalışanlar niye bilmiyor ki onun nerede olduğunu. Şu var. Bu National Icons setinden. Porsche Porsche vardı bu sette. Ya bu araba pek sarmadı ben. Bir de Jaguar var bak. Ha, aynen. Bu da çok sevmedim bunu ya. Bu arada alarmım çaldı az önce arkadaşlar. Size alarmımı dinleteyim mi? Çok güzel oldu bu arada. Bakın alarm sesimi dinleyin şimdi.
Şimşek, hazır mısın?
<laughs> Bu Şimşek McQueen'in giriş sahnesindeki şeyi yaptım. Güzel bir motivasyon oluyor. Tavsiye ederim. Şimdi... Ha, şimdi.
Şimdi.
Şimdi nerede şok var? Haritadan bakalım azıcık. Evet, videoları çıkmadan önce şok diye aratıyorum burada zaten, görüyorsunuzdur. Şimdi ben buradayım. Buraya doğru gidince gidiyoruz.
E
Bunları bulmamız iyi oldu. O Batman botu özellikle benim çok hoşuma gidiyor. Yani dün gördüm almadım. Dedim gerek yok falan ama almış olayım yani, güzel. Ve orada! Şokumuz orada!
Oğlum sakin ol lan.
Ben böyle durumlarda çıkışa koyuyorum ki çıkarken rahat binebileyim. Bu da öyle gereksiz bir detay işte. Aa, buradan bakalım mı da? Arabalar burada. <laughs> Neyse gelin bakalım. Hatta bir şey çıksın artık ya. Thomas var. <laughs> Thomas'ı ne yapacağız? Ama bu adam da var bak. Aha, Matchbox var. Mustang. Ya.
Bak şu fena değilmiş bu arada, bunu sevdim. Yazmıyor fiyat ama şu, bu ne, A T V var kocaman. Hot Wheels'ta bir tek bu var ya. Bu ne abi? Şu sağa sola oynuyormuş motoru. Çok da lazım zaten. Almayacağım ya. Matchbox almak istemiyorum çok. Merhaba, Hot Wheels arabalardan var mı acaba? Tamam, kolay gelsin. <laughs> Arkadaşlar ağlamaya başlayacağım. Ya bizim grupta bulanlar nerede buldu?
Nerede o?
Hep görüyorum ben bir yerlerde almışlar. Okumadım da mesajları çok ama. Oo, yakıt lambası yanıp sönmeye başladı. Ben alayım onu. Ya arkadaşlar bir kere böyle yanıp sönüyordu. Biraz daha gider dedim, almayayım dedim. Yolda kaldım ya. Arkadaşlar tanıdık geldi mi? Bakın. S T H bulduğumuz BİM. Vay be.
Vay be.
Evet, öbür şokumuz burada. Hemen şöyle bir güzel şık bir dönüş. Şurada rampa var, ben gidiyorum buradan. Ana.
Lan yoksa. Lan.
Şoku boşaltmışlar lan. Vay arkadaş ya. Ne alaka? Şuradan bir döneyim de. Şurada bir yerde de bir şey gösteriyordu da haritada hatırladığım kadarıyla. Bakacağım ya. Vardır bir de. Düşünsene S T H kaçırıyoruz. Ağlarım herhalde. Kim işaretledi onu? Onu bulun. Şurada gösteriyor ama yok. İleridekine gidelim. Bir de bana acilinden bir petrol <laughs> lazım. Yoksa yolda kalacağız gene. Çıkarım. Oh, ayaklarım çok ağrıyor. Arkadaşlar koşu yapmaya başladım. Sabahları artık iki günde bir koşuya çıkıyorum. Çünkü zayıflayacağım. Bu konuda kararlıyım, artık zayıflamam lazım, yeter. Böyle içimden bir ses, burada bir şey var gibi diyor ama bakalım hadi. Kolay gelsin. Hot Wheels arabalardan geldi mi acaba? Tamam, teşekkürler. Ne yapacağız arkadaşlar? Yıldızları takip edeceğiz. Aa, burada da şok varmış. Girelim hemen. Bu arada böyle ani dönüşlerde falan aynama bakıyorum. Siz de bakın yani, hayvan gibi dönmeyin. Gerekiyorsa yolu kaçırın abi ama milletin önüne atlamayın. Ben öyle yapıyorum yani. Kaçırdıysam kaçırıyorum, ileriden dönüyorum yani, ne yapalım? Ya şu cipsler çok güzeldi. Aşırı yağlı ya. Keşke sağlıklı olsa cipsler.
Aynen aynen.
Kesin buradan da hiçbir şey çıkmayacak. Üşüdüm bu arada. Aha, ha, Matchbox var. Aa, itfaiye mi bu?
Matchbox Country Fire Department, aynen. İtfaiye var. Bu ne? Polis var. Tam diyorum alık ya. Vallahi itfaiye polis gelmiş sadece abi. Saçmalama bak. Bunu geç zaten. Kaç parasın sen? doksan. Abi güzel değil ya. Vallahi güzel olsa alırım da. Matchbox için demiyorum bu arada. Bu arabalar kötü. Matchbox güzel. Yani güzel arabalar oluyor. Fantastik yok en azından. Merhaba. Hot Wheels arabalardan var mı?
Sepetlerde kaldıysa.
He, anladım.
Başka hiç yok çünkü ekstra yok.
Tamam. Teşekkürler, kolay gelsin. Tamam, olsun. En azından tavır güzeldi. Ama yanındaki güldü bana. Niye gülüyorsunuz abi?
Takma kafana, takma kafana.
Ah, burada ne paralar döndüğünü bilseniz. Daha yeni Mesut abiye bir araba geldi. A- A- Endonezya mı? Amerika mı? Oradan bir yerden getirmiş. Abi kırk beş bin lira araba ya. R otuz dört Hot Wheels'ın. Biz burada kırk beş bin liralarla oynuyoruz. Bize gülüyorsunuz. Tabi bilmeyen adam güler, yapacak bir şey yok. Buradan nereye gidelim? Bugün ne yiyeceğiz? Buradan düz gideyim, çarşının oradakilere bakalım azıcık. G-Wagon çok güzel ya. <laughs> Çok güzel. Aa, şu dediğime bakalım. İlk video, ilk dediğime bakalım yani düz git. Yani konuşamadım ya.
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne.
Un kokusu mu? Artık o kadar kafe açıldı ki kafe ismi bulamıyorlar ya. Un kokusu. Kokusu. <laughs> Arkadaşlar burada bakın dönerci var bir tane. Döner ekmek artı ayran elli T L. Bak şaka gibi bir fiyat ama ciddi söylüyorum, döneri çok güzel. Yani bağımlılık yaptı, hep yiyorum artık. Gerçekten mükemmel bir dö- Aa, petrol. Dur dönüşte gidelim buraya. Mükemmel bir dönere sahip. Ben şey düşünüyordum hani lan elli liraya veriyorlar çok kötü falan. Yok abi hiç değil. Temiz yani, temiz olduğu belli. Yanında şey var onun. Tavukçusu var zaten. Kendi açmış adam dükkanı. Çok güzel. elli T L. Yani henüz zehirlenmedim, öyle söyleyeyim. Evet, bu şokumuza da bakalım. Abi yerde soğan var. Evet, sosyal deneydi arkadaşlar. Hadi ödülüm verin benim. Bu nerf mü ya? Her yerde görüyorum. Ha, nerfmüş. Bütün şoklarda vardı. Kimse de almamış. Kötü bir nerf zaten. Pardon, Hot Wheels arabalardan var mı acaba? Buradaymış. E, Hot Wheels arabalardan var mı acaba? Hot Wheels arabalardan. Oyuncak. Tamam, teşekkür ederim.
Şöyle bırakayım mı?
Tamam, baktınız değil mi?
Hı, ne, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Onu güzelce ayıklamışlar. Yani normal insanlar gelip almış yani, öyle söyleyeyim. Hep fantastik o modeller vardı. Şuradan bir yakıt alalım. Sonrasını düşünürüz. Derdine yorgunum. Sensiz kadar. Aslında çok havalı bir hareket yapardım da şimdi atılmayalım petrolden. dört yüz lira yeter herhalde. Abi yeni kameramın şu özelliği mükemmel ya. Burada bakın bataryaları buraya koyabiliyorsunuz. Acayip iyi bir şey. Abi bunda O T T S var. Tamam. Bakın çok kirlenmiş ya. Bunu bir güzelce yıkamak lazım. Kanki buna basmadın galiba abi. Basmış mı? Sanki ben basıyor gibiyim ama. Oldu. Şunu çıkarayım şuradan. Evet arkadaşlar, bugün pompacı oluyoruz bir günlüğüne. Evet. Abi şu hemen fişimi verir misin benim? Neye basıyoruz ki burada ya? Neyse. dört yüz T L aldı. Bak ne güzel, kendi işimi hallettim. Keşke böyle olsa ya. Abi yurt dışında ne güzel, herkes self servis kendi alıyor şeyini, yakıtını. Burada pompacılar var. Yani şimdi tabii pompacıların da işsiz olmasını istemem de. Ne bileyim, bence kendini doldurman daha eğlenceli ve güzel. Buradan sağdan gidelim. Birazcık mecbur trafiğe gireceğiz. Batsın bu dünya, bitsin bu rüya. Ağlatıp da gülene yazıklar olsun. Bir şok bakayım da bakayım ileride var mı ya? Solda var abi. Düz gidince hiçbir şey varamayız. Soldan gidelim. Soldan onun arkasından çıkalım. Aynen öyle. Ben sola geçeyim abi. Ben ne yaptım? Kader sana. Şimdilik üç tane Hot Wheels alabildik. Çok hoş model yani. Be- benim için güzel modeller ama çok piyasada tutulmayan modeller. Yani şu an avımız boş geçiyor gibi bir şey. Hadi bakalım, inşallah öbürlerinde bir şey buluruz. Bulamazsak yola denk geldiğim marketlere de girerim abi, bir şey olmaz. Ula dedim, aynayı görüyor musunuz arkadaşlar? Dedim bizim araba niye arkada? <laughs> Aynı duruyor. Gerçi yok, camsızmış o ya. Neyse, boş detaylarla şu an boğmak <laughs> istemiyorum videoyu. Işık yandı, ben buradan dönerim abi. Zaten sağa gideceğiz.
Ya sağa dönecekseniz böyle yapın ya, hiç uğraşmayın. Aa ne güzel renge bak. Niye bu kadar G kasa gördük biz? O Nardo gri bu arada. Ben niye Aa, yurt dışı kargo. Ne geliyor? Ne geliyor? Sahibi. Ha şey almıştım. Akvaryum ışık almıştım. Abi içeride. Aa şu şeye benziyor. Hatta şu. Sünger Bob'un şeyi var ya. Anladım siz onu. Fotoğrafını koyarım. Bu ne? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Merhaba.
Merhaba.
E, Hot Wheels arabalardan var mı acaba?
Hot Wheels'lar orada.
Heh, tamam, teşekkür ederim.
Ama ilgini çekecek bir şey olacağını zannetmiyorum.
Ya büyük ihtimalle olmayacak, evet. Ya bir ş-
Ben topladım çünkü hepsini.
Aa. <laughs>
İki tane mi? Ben varken size pek fırsat olmaz.
Yapıyor musunuz koleksiyon harbiden?
Yapıyorum.
Oo, süper.
Çok da severek yapıyorum tabii ki.
Ben de bunlardan alıyorum. Bunları üst üste...
Ben de kedilisini aldım.
He. Bunları üst üste koyabiliyorsunuz. Ben- on iki falan oldu bende şu on iki tane.
Aa.
Hepsini üst üste koyacağım.
Şöyle bir tane kedi. Ben de e, bunlardan hariç bir tane karanlıkta parlayan ördekli var.
Aa, o da var bende. O çok güzel.
O çok güzel. Ha, şey var, Monster High'ın arabası var. Bir de şey, geçen kedili aldım.
Hmm. Bir ara Barbie'li falan çıktı. Onlara denk gelirse alın.
Onları yetişemedim.
Hmm.
Ama bulursam alacağım.
Ben de videolarını çekiyorum bunların. YouTuber'ım.
Hmm, ne güzel.
Aa, bunu da aldım ben. Açıyor musunuz kutuları?
Aa.
Tamam, bunu açarsanız şey oluyor. Eli böyle böyle oynuyor gittiği zaman.
Honda'yı aldım. Şöyle bir Honda aldım.
Hmm, o da güzel. O da güzel.
Şöyle bir Lowrider aldım. Bir de Porsche aldım.
Aa, Porsche. Buraya mı gelmişti Porsche? Onu alırdım işte.
Evet, kutuyu, kutuyu komple ben boşalttım zaten değerlilere.
İyi yaptınız.
Tekrar çektim, aldım.
Aferin size.
O gün çok çocuk gelmişti dedim.
Ha, biz ne yapacağız? <laughs>
Ben de parasını veriyorum.
Tamam tamam, kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler.
Evet hanımefendi kendini alıyormuş. Ya arkadaşlar şu çalışanların alma konusunda yani dünyanın her yerinde var. Onu geçtim. Hani Amerika'da falan da oluyor bu. Onu geçtim. Şimdi biz laf ediyoruz ya çalışanların almasına. Abi sen çalışıyor olsan sen de alacaksın onu. Ve parasını veriyor dediği gibi. Beleşe almıyor. Sadece çalıştığı için avantajı olmuş oluyor. Koliyi o açmış oluyor. Yani buna nasıl bir el atılması gerekiyor inanın bilmiyorum. Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tamam çok laf ediyoruz çalışanların almasına ama abi sen çalışıyorsan sen de alacaksın onu çünkü elinde fırsat var. Sen orada şimdi açtın koliyi, rafa koyacaksın, buldun orada S T H var. Ne yapacaksın, almayacaksın mı? Hayır, bunun cevabını ver bana. S T H'ı orada bırakacak mısın çocuklar alsın diye? Bırakmayacaksın abi. O yüzden iki taraf haklı, anladın mı? Yani sen çalışıyorsan sen de alacaksın. E adam orada çalışıyor, o da alacak yani. O yüzden bu duruma nasıl bir şey diyebiliriz bilmiyorum. Yorum yapmıyorum, yorum size bırakıyorum o yüzden. Çünkü ben linçlenmek istemiyorum. <laughs> Bakalım burada var mı? Oraya geldiyse buraya belki gelmiştir ya. Merhaba abla. Şey var mı Hot Wheels arabalardan? Tamam, alabilirim. Teşekkürler. Bu güzelmiş bu arada. Aa, bu da fena değil ha. Bunu belki alabiliriz. Bunu geç. Geç. Bunları geç. Yok. E, hangi marketlere gelmiş bakabiliyor muyuz ya? Hepsini geziyorum da.
Eski stadın orayı biliyor musun?
Evet.
A few moments later.
Tamam, oradakine bakalım. Oraya çok geliyor, çeşit de geliyor dedi. Bunu neye göre belirliyorlar acaba? Hani bu markete çok gönderin. Ben olsam Serdivan'a bir sürü gönderirim. Zaten satılıyor. Buralara da gönderirim. Gel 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 gel. Buradan çıkar mı o yola? Çıkıyor valla. <laughs> Eski stat burası abi. Eski stadın orada. Şu arkadakini mi diyor acaba? O ne? Orada niye şok var? Orası neresi oluyor ya? Düz gittin, sola döndün. Orada şok yok ya. Orada şok mu olur ya? Bak arkada motor olarak duruyorum galiba. Ekranda. Abi ekran çok güzel Tesla'nın ya. Arkadaşlar bu alet hemen kafa dikiyor ya. Kafayı kaldırıyor hemen. Bak şimdi şu ön tarafa bak. Kaldırıyor sonra hemen indiriyor da.
Tövbe estağfirullah, tövbe.
Çok tehlikeli sulardayım. Burada Luna Park var arkadaşlar.
E
Ne alaka ya? Şurada bir yerde bu arada. İleride solda bir yerde. Şimdi rivayete göre solda şu... Aha var lan. Abi burada niye <laughs> şok var ya? Allah Allah. Burada bir şeyler olabilir bu arada bence. Burayı kimse bilmiyordur ha. Kolay gelsin. Hot Wheels arabalardan var mı acaba?
Vardı.
Teşekkürler. Başka yok herhalde değil mi?
Başka yok.
Tamam. Ya nerelere gelmiş görebiliyor muyuz? Her yeri gezdim de. Çoğuna gelmemiş. Kimine gelmiş.
Şey olarak, ürün olarak görebilirim.
Anlıyorum.
Orada da o Batman'in şeyinden vardı, botundan vardı. Sanırım videonun sonuna geldik <laughs> arkadaşlar. İşte bu belirsizlik birazcık sıkıntı ya. Bir tane daha bakayım Şok Market. Böyle yakınlarda var mı? Ha, kaç dakika ki video ya? Gel gidelim az daha ya. Zaksuk'un oraya gidiyorum arkadaşlar. Orada bir üç tane daha var. O üçüne de bakalım, ondan sonra finito. Soldaki arkadaşlara da bakalım. Gerçi oraları Tahsin abi falan halletmiştir de. Buradan sola gideceğiz. Yol üstünde var. Sağa döneceğiz. Bir tane daha var. Bir de şu arkada iki tane daha var. Onlara da bakıyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz abi videoyu. Dükkanı kapatıyoruz.
Efendim? Aynen beş yüz seksen. <laughs> Efendim? Anlamadım ki ya. He değil mi abi? Sesli çalışıyor ya. <laughs> Efendim? Var var, vinci de var. Kolay gelsin abi. Bu arada videolara denk gelmiyor ama A T V'ye aşırı fazla ilgi var. Bu arada ilk şu aradakilerden başlayalım. Boşuna geri dönmeyelim bir daha. Aşırı fazla ilgi var arkadaşlar A T V'lere. Herkes soruyor, ediyor. Kaçlık bu, kaç para bilmem ne. Bayağı bir şey oluyor yani. Bayağı samimi oluyorsunuz insanlarla. Ben ama oradakine gitmeyeyim. Buradan gideyim, orada döneyim oraya. Şu yol üstündeki şok bu arada yalanmış. Özpaş'ın orayı diyordu galiba. E şey, Hot Wheels arabalardan var mı diye soracaktım. Hot Wheels arabalardan. Tamam, teşekkürler. E hangisi? He, tamam, teşekkürler. Lan kedi, ne yapıyorsun orada? Hayırdır birader? Gel kanka, gezdireyim seni. Sen bilirsin. Evet, iki Cone Shaker, bir tane Pontiac, bir tane de botla sanırım videoyu kapatacağız. Burada da bir şey yoksa. Arkadaşlar çok mesaj geliyor. Bakamıyorum hepsine ya. Vallahi kusura bakmayın. Yetişebildikçe bakmaya çalışıyorum da şu isteklere bak. Kolay gelsin. Hot Wheels arabalardan var mı? Tamam. Gelir mi? Tamam. Tamam, kolay gelsin. Evet abi çok felsefik bir cümle kurdu. Gelebilir, gelmeyebilir dedi.
Tamam kardeşim.
Yani. Olabilir, olmayabilir. Bakayım başka yol üstünde kalmış mı yoksa arabaları inceleyip videoyu kapatalım. Evet, başka da yok arkadaşlar. Bitti. Şok marketleri ben gününde çekmesem de gelmiyor zaten. Yani kafalarına göre açtıkları için biliyorsunuz. Yani bir şey yapamıyoruz ona. O yüzden şu arabalarımıza bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi dört tane araba aldık. İki tanesi aynı zaten. Bir adet bin dokuz yüz altmış altı Batbot. Yani Batman'in botuymuş. altmış altı yılındaki bir çizgi romandan falan olabilir, tam bilmiyorum. Bu yanında böyle alev desenleri var işte. İki tane burada yolcu koltuğu falan var. Çok güzel. Teker de yapmışlar ama ben açmayacağım zaten. İki tane Cone Shaker'ımız var. Bunları biliyorsunuz. Üst üste koyabiliyorsunuz ve şu arkadaki yere de Hot Wheels stand olarak kullanabiliyorsunuz. Zaten ucuz sergileme yöntemleri videomda vardı. İzlemeyenler sağ üstten izleyebilir. Ve son olarak Pontiac Firebird. Bu da hoşuma gitti benim. Şu arkadaki Hot Wheels logosu ve öndeki şu detay özellikle. Bu öndeki detay olmasa almazdım bu arada ama bu çok güzel olmuş gerçekten.
Bu da böyle güzel bir araba. Şurada Trans Am falan yazıyor. Gerçekten çok güzel bir araba. Evet, bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. yüz elli liradan aldık bu arada hepsini. Gayet güzel bir fiyat yani. dört yüz liraya dört tane Hot Wheels aldık. Eskiden on liraydı ama olsun.
Biz böyle mi olsun isterdik?
Evet, o zaman bu videoluk benden bu kadar. Bu tarz av videolarının devamını istiyorsanız mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Ve bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.